Harika ürünlerle yine karşınıza gelmeye devam ediyoruz. Şimdiki ürünümüz Sevgi Battaniye seti. İsterseniz ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, battaniyemiz hemen yakından gösterelim. Üzerinde bakın kalp kabartmalı şekilde kalp e, deseninin yer aldığı çok sevimli, çok şık bir ürün. dört adet yastık kılıfımız var. Pamuk saten kumaştan üretilmiş. Hemen yastık kılıflarının kenarındaki Fransız güpür dantel detayına dikkat çekmek istiyorum. Onların da bu arada üzerinde kalp deseni motifi var. Ve gold renk ipten işlemelerle ışıltı katmış. Etek kısmına dikkat çekmek istiyorum hemen. Burada da Fransız güpür dantel detayı öne çıkmış. Battaniyemizin ebatı iki yüz otuza iki yüz kırk beş santim ebatlarında, yastıklarımız elliye yetmiş, çarşafımız ise iki yüz kırka iki yüz kırk santim ebatlarında. Yatağımızın üzerindeki rengi krem rengi. Bir de hemen burada yer alan pudra rengini de yakından göstermek istiyorum. Bakın, bu da pudra rengi. Harika, şık bir tasarım ürün olmuş. Evleneceklerin de çeyizinde yer alabilecek bir ürün. Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere D M'den, iletişim numaralarından, çeyiz diyarı nokta com adresinden siparişlerinizi verebilirsiniz.